Uğur Aslan kimdir? Kanal D'de yayınlanan Yargı dizisinde Komiser Eren rolünü canlandırdı. Uğur Aslan, 9 Şubat 1972 tarihinde Hatay'ın Reyhanlı ilçesine bağlı Melekli köyünde 9 çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak doğmuştur. İlk ve orta öğrenimini Reyhanlı Devlet Parasız Yatılı Okulu'nda, liseyi ise Antakya Ticaret Lisesi'nde tamamladı. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin tiyatro bölümüne bağlı oyunculuk ana sanat dalından mezun oldu. Lisede okurken oynadığı tiyatro oyunları ile oyunculuk kariyerine başlayan Uğur Aslan, Hatay Kültür Tiyatro Topluluğu'nun dikkatini çekti ve ilk oyunculuk deneyimine Turgut Özakman'ın Bir Şehnaz Oyun adlı oyunu ile adım attı. Oyunculuk dalından başka müzik ile de ilgilenen Uğur Aslan, boş vakitlerinde keman ve ney çalmaktadır. Uğur Aslan, Afara, Bir Arabesk Müzikali adlı müzikal tiyatro performansı ile seyirci karşısında yer aldı. Ayrıca özel bir